Of kayıyor. Toparlayabileceğiz mi? Aa, gitti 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 durdu. Gel geri geri şimdi. Vurma lan, muhtarın arabasına vurdun.
Bekle beni.
Vay lan yavaş yavaş yavaş.
Lan nereye gidiyor bu? Döndür beni.
Oo, hepsi gitti, ölüyorlar. Ulan nereye gidiyorsun?
yirmi gidiyorum.
İsa olduğun yere gaz verme koçum. Hadi devam et. Öldün çık. Aa Bipper gitti. Ulan İsa sen sen kapı niye kapı niye böyle oldu? Kapı açık gidiyorum. Ulan kapı kapalı herkes gider. Kapıyı kapı için kapı elimize kaldı. Lan yavaş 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 Ege yavaş gel. Uf. Lan bıraksana bak vuracak. İsa vurmadı gitti ona vurdu. Allah. Hem yolları tuzlamıyorsun muhtar hem de bize kızacaksın. Tipo yavaş. Lastik. Ya, ya yeni çıktım daha bu bayırdan. Ya ne biçim bir bayırsın sen ya. Yavaş. O, o zaman başlasın makas kazalar. M iki ile de lan ha şaptı kırdık. İzleyebilirsiniz. Abi. Hızlıyım eyvah çok hızlıyım. Kar. Şeysi olanı.
Yavaş.
Oğlum makasa giremedim be ya.
Yavaş. Frene bas lan.
Araya girseydim çok iyi olacak. Ne yapıyorsun? Arkadan vuran suçludur deyip gelip önden vurup haklı olmaya mı çalışıyorsun Evren? Biz böyle haklı olanları ne yapıyoruz biliyor musun? Bak göstereyim. Adam köprüden düştü. Eyvah. Allah Allah toprağa girdik. Ulan dedim drift kazalarına mı çevirsek? Top... Oğlum yanlama lan. Yanlama lan. Yanlama lan. Uf. Allah. Oğlum niye sağ sol gelip öldük. Öldük bu sefer. Akı Allah. Sinirlendirme. Of.
Delirttin lan beni.
Aga. Da karda. Allah. Dede ne yapıyorsun?
Work, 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 work.
Dur ben geçeyim dede Allah aşkına. Dede, dede gireyim şuradan dur gir. Dede vurma dede. Dede vurma dede dur. Dede sakin.
Yeter yeter.
Aha, aa dur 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 kay. Uf. Su kadar su kadar vurma bana. Ulan. B M W ne yapıyor burada yanlanırım B M W. Ulan B M W lan B M W. Yavaş abi yavaş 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 yavaş. Abi aşağı attılar. Lan siz ikizi bir de ara adı. Siz de gidin lan aşağı. Size öyle tek kişi gitmek yok kardeş. Sen de git lan hadi aşağı son dakikalar. Oo gelene bak gelene gelene. Buu. Lan kartopu oynamayı beni de yolladılar. Kurduk kurduk kurduk. Aracımız çok güzel, içi falan güzel detaylı yapılmış. Yani hoş bir araç. Ulan. Lan manyak daha dur daha dur daha tanıtıyorum bak. Gidemezsin gel buraya. Kaçamazsın güzel kardeşim. Çarp.
Kaçamazsın benden.
Oğlum ne oluyor lan? Fikret. Lan ne yapayım?
Bildiğimiz yere kadar. Arabayı yenileyince kızanlar için. Araba gitmiyor diyorum, yeniliyorum. Adam bana yorumda yazıyor. Arabayı yenilediğin için sen takipten çıktım. Vay arkadaş diyorum ya. Küçük enişte aha. Ulan bu sinek gelmiyor burada ya. Ben bu sineği öldürmekten bıktım, bu sinek gelmekten bıkmadı ya. Bu sinek başıma bela oldu benim. Bir parçası oldu. O da mı bir parçası? Senin odansa söyle ben gideyim bak. Şurada bir yerde uçuyor şu an. Tam şurada. Yakalayamıyorum. Bak. Ya man kamyon bak oğlum gel buraya. Ha çektim valla. Oha. Oha. Arabam ne hal aldı bak. Yavaşlat. Bak şimdi bak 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 bak. Su vurdu. Uy.
Göklerde kartal gibiydim.
Aha nereye konacak? Konteynere konsana. Oha eve kondu. Evin çatısına bum. Ne oluyor lan? Düşünsene şu, şu evde oturuyorsun, kafana araba düşmüş. yüz yirmi ile bak bir koydusu uf işte bu ya bak. Ha kafa üstü konacak bak, izle izle. Tam istediğimiz gibi kondu kanka. Of katlanabilir Mazda yapacak. Taşlara kon, taşlara kon, gitme gitme gitme. Asfalta gitme, gitti lan. Bu da asfalta gitti. Vay arkadaş. Ama dört teker üstüne konmaz. Of. yüz elli yüz seksen ile girdi. Oha. Arabanın kapıları görüyorsunuz. Bu Ferrari'yi de geçer. Bu Ferrari'ye de kalır. Ferrari geçti. Uzağa giden şimdiye kadar olan araba bu. Görüyoruz. Anam el freni ben çekik unutmuşum. El freni çekik bir şekilde gitmişim bak, farkı fark kimse fark etmiyor. Uf. Bu geçer. Oğlum. Mustafa, mesela kaptır normalde burada kaptırır. Güzel espri. Çok güzel kaptırırdı ama kaptıramadı. Neden? Kaptır. Geçen bölümde ben göstermemiştim tüpü. Çok kişi bana yorum yazmış. İkinci evde tüp var lan sanki görmedik diye. Bu arada bizim evde, evde bir sinek vardı, hatırlar mısınız? Sinek karttaki yok. Bütün arabaları hızlı yaptım bu sefer biraz daha iyi olsun diye. Bu değil. Bu eski araba olmuş ama bundan sonraki arabalar bayağı hızlı. Hadi uç bakayım. Oha. Binanın üstünden gidecek sandım. O model. Ferrari yılan modeli. Uçuyor. Hiç araba geçmedi daha değil mi? Abi. Olmadı. <laughs> Sırat köprüsü. Uf. Hadi. Hadi McLaren. Abi. Bakalım bu ne yapacak?
Ha.
Bir bakayım dayı oğlu. Allah zıplama fazla.
Arkadaşlar buraya kadar izleyip de
Çok güzel gidecek biliyor musun? Bak kesin. Vallahi geçti mi? Geçti mi? Geçti mi? Of be! Geçemezsek geçemeyiz. Çıkın lan. Çık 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 çık. Bir. Allah arkadan vurdu. Hadi geç.
Hadi.
Allah. Yürü bakayım. Hadi bir. Ulan geçin. Çıkın aradan. Geçer mi? Geçer mi? Geçer mi? Na, Allah hızlı gidelim. Şunlar da yamultuyor arabanın ağzını bunu. Oh! Senin geçmeni imkansız dayı.
Tabii efendim.
Geçtik mi? Hadi. Heyecan yapma. Sakin ol. Zaten adamlar bana binecek. Sen sadece önden eskortluk yapacaksın.
Heyecanlı olduğum için. Yoksa ben de öyle böyle gidiyorum yani.
Ha böyle gidiyorsun yani. Yalnız ben sana ne dedim en başta, seni deneyeceğim demedim mi? Lan belediyenin arabası ne hale getirdin? Konsolosluk arabası ne hale geldi? Vay arkadaş. Tekrar ilk sağ yapıyorsun, sonra bir daha sağ yapıyorsun. Bu kadar. Anladın mı?
İnşallah anlamışımdır.
İleriden Uğur O. <laughs> O'dan ikinci çıkıştan çık, tamam mı? You are welcome, you are welcome, in aşağı. Gördün mü? Usta şoförlük böyle bir şey işte, anladın mı? Yılların verdiği tecrübe. Bizim bunda bir anımız var. Şimdi çok eski bir anı aslında ama zaten adam yok şu anda artık. Neyse bizim bir Şefik abi, Şerif abimiz var, tamam mı? Şerif abimiz de bu ar ulan yanlış yöne gidiyoruz. Bir gün Edirne'den bununla geliyoruz. Yol kapalı, tamam mı? Yani arabayı da yeni almıştı. Neden geliyoruz aga? O yolu bilen bilir, Edirne yolu güzeldir yani. Harbiden böyle insan bir basası gelir be böyle, hani harbiden dokunası gelir böyle. Kanka adam bir deneyim dedi arabayı, böyle bir bastı. Ama hiç tasvip etmiyorum. Bunları sakın evde yapmayın derken diyeceğim şimdi ama evde zaten arabayla basmıyorsun. Bastı basabildiği kadar, tamam mı? Bastı da bastı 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 bastı. üç yüz elli gördük. üç yüz yirmi gördük pardon. Uf, arabayı arkadan vurduk. Hikaye anlatıyordum kanka, kusura bakma çarptık biraz ama üç yüz yirmi gördük, bu kadar hikaye. Fazla bir şey beklemeyin, bu kadar yani. Komik değil pek. Neden anlattım onu da bilmiyorum. Bir anda A altıyı görünce aklıma